Hello. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Beni sorsanız ben çok yorgunum. Ama yine de yıkılmadım, ayaktayım der gibisineyim. Şimdi niye buradasın dersin, çok konuşuyorsun, öf diyorsunuzdur biliyorum. Ama ne yapayım yani, haftalık burçları yorumlamaya çalışıyorum. Çünkü DM'den yazan çok oluyor. Abla eskiden burç yorumları yapıyordun, haftalık ne oldu diye. Yani yokluyorlar arada. Diyor ki yani yapıyor musun tarotunu, yapmıyor musun diye. O yüzden evet yapıyorum. Çünkü arada danışmanlıklarım oluyor. Normalde de çalışıyorum. Öyle yani. Tabii ki de ne yapıyoruz? Beni takip ediyoruz. Videoyu buraya kadar sıkılmadan izlediysen, beni takip edersen, paylaşırsan, yorum yaparsan ve burcunu da yazarsan çok sevinirim. İlk önce tabii ki de kendi burcum olan canım koçlardan başlıyorum. Koçlar ve yükselen koçlardan başlıyorum. Evet, bakalım koçları bu hafta neler bekliyor? Canım koçlar, balım koçlar, aşkım koçlar. Evet. Genel olarak koçun bu hafta <laughs> baktığım kadarıyla hani herkesin olduğu gibi koçların da bu hafta para, bir haber almak. Bu haber genelde hani tılsımlar olduğu için hani gördüğüm kadarıyla bir para, güzel bir kazanç, bir beklenen bir hizmetin karşılığını almak, aileden bir güzel destek olmak gibi bir gündemi yoğun olacak sevgili koçların. Birisine hediye alabilir. Ay acaba kocam bana 14 Şubat hediyesi mi verecek acaba? Neyse. Hediye alabilir. Geçmişte uzun zamandır görmediği birisini görebilir. Koç ve yükselen koçlar. Ve aynı zamanda çok hani nasıl diyeyim, bu kişi bir kadın olabilir. Ya da kendinin eski hallerini çok özlemiş olabilir. Ama ben size şöyle söyleyeyim mi? Sanki bu hafta koçlar bir voley vuracakmış gibi geliyor bana ya. Biraz istikrarlı olursalar. Biraz içinizi de dinleyin, iç huzurunuzu dinleyin, meditasyon yapın. Konuları abartmayın. Yoksa gerçekten de çok üzüleceğiniz şeyler yaşayacaksınız. Bu üzüntü niye olacak? Abi, galiba bir uzaklaşma ya da bir <clears throat> belki en yakın, en çok uzun zamandır görmediği biriyle görüşecek ya da birisi gidebilir, uzaklaşabilir, bir taşınma olabilir. Ama şöyle diyeyim size, hani bazıları iş yerinden, sevdiği iş yerinden ayrıldığı için eski arkadaşlarını görebilir. Biraz maziye dalabilirler.
Tabii biz biraz gözyaş da katalım buraya ama olsun, sonuçta güzel olacak. Yani şu an hayatınızda olan, yani bu hafta hayatınızdaki hani neyle ilgili olay olursa olsun aslında sizin hayrınıza olacak sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Yani birisi gitti diye ya da işten ayrıldım ya da ne bileyim bir kötü bir şeyin aslında iyi bir şey vesile olacağı bir hafta bu hafta sevgili koçlar için yani. Bakalım <clears throat> aşk konusunda ne yaşıyor koçlar? Aşk konusunda biraz kararlı olmak istiyorlar galiba koçlar. Bu karşı karşıya gelmeler. Aa, Allah Allah. Ama olsun, sonuçta güzel sonuçlanacak. Kendinizin yetenek konularınızı hani aşk konusunda yeteneklerinizi kullanın ve cazibenizi kullanın derim sevgili koçlar. Evet, gelelim sağlığa. Sağlık <laughs> tam bir koça yakışmayan bir sağlık şeyi yaşanacak. Hani kendini fazla doldurma, takıntılara takılma, bu takıntılarla kendinin yiyip bitirme gibi bir şeyler yaşayabilirsiniz. O yüzden sakın yapmayın ha. Tam tersi sağlık olarak bu hafta bir estetik yaptırabilirsiniz. Kendinize bakım yaptırabilirsiniz. Bugüne kadar hangi konuda kendinizi kısıtladıysanız, hangi konuda korku yaşadıysanız o konularla ilgili güzel sağlık şeyleri yaptırabilirsiniz. Hatta yaptırmam dediğiniz şeyleri bile bu hafta hani onları bile yaptırabilirsiniz. Mesela botoks olur, estetik ameliyat olur, estetik güzellik ameliyatlar olur. Hani ve çok ama çok araştırmanız gerekiyor tabii ki de. Neyle ilgili yaptırmak istiyorsanız çok araştırmanız gerekiyor. Yani çünkü hani biliyorsunuz bu konuda biraz araştırma şart. Hani ama bana sorsanız bu önümüzdeki 3 hafta bunlara acele etmeyin derim. Şimdi karar alın, bir araştırın, düzgün birini bulun. Sakın birinin lafıyla ilerlemeyin. Evet, 3-4 hafta bence de bekleyin. Kartlar da diyor bir bekle diyor. Bir strateji geliştir diyor. Ondan sonra yola çıkıyor sağlık konusunda. Hangi konuları ertelediysen diyor. Hani daha biraz ertele diyor. Biraz maddi olarak da kendini toparla diyor yani. Başka neye bakacağız? Başka neye bakalım? Yani öyle koçlar. Bu hafta biraz şans oyunlarında da şanslı olabilirsiniz. Etrafınızdaki otoriter kişilerle fazla iddialaşmayın. <laughs> Çünkü gerçekten de biraz enteresan bir hafta olacak sizin için. Yani etrafınızdaki insanların bütün yükünü yüklenmeye çalışmayın ya genel olarak.
Yine bir iş başlangıç yapmak için evet bir fikir üretebilirsiniz. Bu fikirlerinizi genişletebilirsiniz. Ama geçmişte yaşadığım sıkıntılar ya da geçmişte yaşadığım ne bileyim işte talihsizlikler buna engel olmasına izin vermeyin. Bir sponsor ya da bir konuda size yardım olacak ve her şey çok güzel sonuçlanacak haftanın sonunda yani sevgili koçlar. Evet, bu hafta size Rumi kartlarından da bir tane çekmek istiyorum. Tavsiye kartı olarak. Yıldız, sevgi Allah'ın gizeminin usturlabıdır. Usturlabıdır diyor. Sevgi Allah'ın gizeminin üstürlabidir. Yani bu hafta diye sevecen olun. Allah'a daha çok güvenin. Bol bol ibadet edin. Meditasyon yapın. Mucizelere inanın. Kendi kadınlığınıza kadınlar ya da erkekseniz de kendinizin <clears throat> yeteneklerinizi ortaya koyun. Biraz zaman alacak ama göreceksiniz. Yani her şey çok harika, muhteşem olacak sevgili koçlar. Şöyle bir de şöyle bir şey yapacağım. Barış ve kavuşma diyor evrenden mesajlar. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur diyor. Evet, bu hafta bir ağlamaklı şeyle başlayıp sonrası çok güzel bir kavuşma olacağını zaten tarot kartları da seviyor, söylemişti. O zaman ne yapıyoruz? Bu hafta gelen her şeyi güzellikle, sevgiyle kucaklıyoruz. Bizim işimize yarayanı, işimize yaramayan, bize hizmet etmeyen, bizimle hayatımızın misyonu biten olaylara da teşekkür ederek yoluna gönderiyoruz. Yani ait olduğu yere gönderiyoruz. Seviliyorsunuz. Video ile ilgili sevgili koçlar yorumunuzu yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.